Merhaba arkadaşlar, Emine'nin El İşi Dünyası YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Tunus işi patiğin taban kısmını yapmaya çalışacağız arkadaşlar. Bakın bu şekilde taban kısmını oluşturacağız. Bu şekilde bakın. Patiğimizi inceledikten sonra bunu buraya bırakalım. Şimdi tabanımızı yapmaya başlayalım. Arkadaşlar yapmaya başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Hadi Bismillahirrahmanirrahim diyerek şimdi patiğimize başlayalım. Şimdi buraya bir tane sıkılaştırma zinciri çekiyorum. Bunu sabitledim buraya bakın. Ondan sonra burnumuzun en ortasını buluyorum. Bulduktan sonra 1, 2 bu şekilde tığımı geçirdim. İlmeğimi de buraya takıyorum. Buraya bir tane zincir çektim. Buradan 4 tane ilmek çıkaracağım arkadaşlar. Şimdi 2, tığımdaki 1, 2, 3, 4. İlkini tek, diğerlerini çift alarak sıramın başına geldim. Bu şekilde şimdi buradan ilmeğimi çıkaracağım. Bakın hemen bu taraftaki buradan çıkardım. Şimdi bu ilmeklerimi artıracağım. İlmeklerim şu anda 3, 4, 5, bir de buradan alacağım 6. İlkini tek, diğerlerini çift alarak sıramın başına çıktım. Daha sonra tekrardan tığımı çıkarıp buraya taktım. Bu ilmeği de buraya geçirdim. Daha sonra bakın şuradakinden, en köşedekinden ilmek çıkarıyorum. 3, 4, 5, 6, 7. Bir de buradan alıyorum 8. İlkini tek, diğerlerini çift alarak sıramın başına tekrardan çıktım. Tığımdan ilmeğimi çıkardım. Buraya bakın. Çok belli ilmeklerimiz şuraya. Şuradan tığımı geçirdim. İlmeğimi de buraya taktım. Bakın şimdi. Burada köşedeki ilk ilmeğimden ilmeğimi aldım. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Bir de buradan alıyorum 10. Daha sonra 10'a kadar artıracağım.
4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Evet arkadaşlar, 10'a kadar artırdım. Tekrardan tığımı çıkardım. Buraya taktım. Şimdi artırmayı bırakıyorum arkadaşlar. Buradan ilmek almıyorum. En köşedekinden bakın. En köşedekinden ilmek almıyorum. Bir yanından ilmeğimi alıyorum. Şimdi ilmeklerimi topluyorum tek tek. Bu şekilde sonuncusundan da ilmeğimi aldım. Şimdi sayıyorum. 2, 4, 6, 8, 10. Evet arkadaşlar, buraya batıyorum. Şimdi bu şekilde ilmeklerimi toplayarak sıramın başına çıkıyorum. Az önce artırarak yapmıştım. Şimdi artırma yapmadan devam edeceğim. Şimdi ilmeğimi çıkardım. Bir sonrakinden aldım. Bakın ilkinden değil, bakın buradan değil, ikincisinden ilmeklerimi topluyorum. Umarım anlatabiliyorumdur. Bu şekilde ilmeklerimi topluyorum. Bu arada tığım 3 numara Tunus tığı. Bakın 10 tane, siz ara sıra sayın, ilmeklerinizi karıştırmayın. 2, 4, 6, 8, 10. Evet, bir de buradan alıyorum. Bakın kenardan belli zaten. Teker teker ilmeklerimi şimdi, pardon, ikişer ikişer ilmeklerimi topluyorum. Sıramın başına çıktım. İlmeğimi bıraktım. Bir sonrakine batıyorum. İlmeklerimi tekrardan topluyorum. Bu şekilde 10 ilmekle devam edeceğim arkadaşlar. Ta ki nereye kadar devam edeceğim hemen göstereceğim size. Bir de buradan bakın ilmeklerimi topladım. Sonuna geldim. Buradan ilmeğimi alıyorum. Topluyorum. Bu şekilde. İlmeklerimizi nereye kadar toplayacağım? Ta ki patiğimizi şöyle katlıyoruz. İlmeklerimizi böyle buraya kadar toplayarak geliyoruz arkadaşlar. Şimdi birkaç sıra daha göstereyim size ben. Oraya kadar gelince görüşelim, olur mu? Bu şekilde ilmeklerimi teker teker, bakın zaten belli ilmeklerimiz, Tunus işi bilenler bilir. Tellerinden alıyorum bu şekilde ilmeklerimi. Böyle.
Tekrardan çıkardım ilmeğimi. Yandaki ilmeğime geçiyorum. Taktım. İlmeklerimi yine topluyorum. Bakın böyle. Sondakini de aldım. Şimdi bir dahaki ilmeğe geçtim. Bakın belli. Buradan alıyorum. Bu şekilde sıramın başına çıkıyorum. Böyle buradan ilmeğimi aldım. Bunu geçirdim. Bu şekilde devam ediyorum. Edemedim. Sıramın sonuna kadar ilmeklerimi toplayarak bir de buradan alıyorum. Sıramın sonuna geldim. Buradaki ilmekten aldım. Bu şekilde sıramın başına çıkıyorum. Bakın ilk önce 4 ilmeğimizle başladık. 10 ilmek olana kadar artırdık. 10 ilmekle şimdi buraya kadar, şuraya kadar, şuraya kadar devam edeceğiz. Burada görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, buraya kadar geldim. Bakın patiğimizi buraya topuğuna kadar geldim. Şimdi burayı göstereceğim size. Son ilmeğim kaldı. Bakın arkadaşlar. Bu ilmeğimi de bakın, sizinki de muhtemelen böyle kalacaktır. Bu ilmeğimi bu şekilde aldım. Buradan da zincirle birlikte alıyorum ki bunu açılma olmasın diye. Bu şekilde geri dönüşümü yapıyorum. Daha sonra ilmeğimi çıkardım. Buradaki ilmeğimi, son ilmeğimi aldım. İlmeklerimi topluyorum tekrardan. Bakın şimdi buradaki, bakın buradaki tellerden ilmeklerimi toplayacağım. Bu şekilde geri dönüşümü yapıyorum.
İlmeğimi çıkardım. Bakın buradaki telden ilmeğimi aldım. Geçirdim ilmeğimi. İlmeklerimi topluyorum. Bakın buradaki teli alıyorum. Geri dönüşümü yapıyorum. Tekrardan ilmeğimi çıkardım. Buradaki teli alıyorum. İlmeklerimi topluyorum. Bu şekilde bu telden aldım. Geri dönüşümü yapıyorum. Bakın topumuz dönmeye başladı. Şöyle göstereyim. Şimdi nasıl anlatsam, ilmeğimi bıraktım. Buradan aldım. Buradaki ilmekten 10 tane ilmek kalasıya kadar sayıyorum. 10 ilmek daha buradan 10 ilmek, buradan 10 ilmek kalasıya kadar sayıyorum. Ondan sonrası kesme yapacağım tekrardan arkadaşlar. Orayı da göstereceğim. Bir iki sıra daha örelim şimdi. Bu telden ilmeğimi aldım. Geri dönüşümü yapıyorum. Bu şekilde ilmeklerimi tekrardan topluyorum. Buradan ilmeğimi aldım. Bakın ilmeklerimiz döndü. Pardon, topumuz döndü. Kusura bakmayın arkadaşlar. Topumuz döndü. Şimdi buradan 10 ilmek kalasıya kadar yapacağım. Tekrardan görüşelim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, şimdi bakın 2, 4, 6, 8, 10 ilmeğim kaldı. Bu tarafta da 10 ilmeğim var. Şimdi kesmeye başlayacağım. Yine aynı şekilde ilmeklerimi alıyorum.
Şimdi bakın, iki tanesini bir aldım. Kesmiş oldum. Tekrardan sondan iki ilmek kalasıya kadar örüyorum. Bakın şimdi iki tanesini ördüm. İki tanesini aynı anda örüyorum. Tığımın üstüne aldım. Aynı anda ördüm. Burayı da tek örüyorum. Sonra da buradan ilmeğimi alıyorum. Örüyorum. İlmeklerim 10 taneydi. 8'e düştü. Ay, ilmeklerim kaçtı. Tüh. Topladım. Şimdi ilmeğimi çıkardım. Telimi aldım. Geçirdim ilmeğimi. Şimdi burayı hiçbir şey yapmadan örüyorum düz. 8 tane ilmeğimi topladım. Bir sıra keseceğim, bir sıra düz öreceğim. Buradaki telden aldım. Geri dönüşümü yapıyorum. Daha sonra buradaki telden alıyorum. Şimdi kesmeye başlıyorum. İki tanesini aldım. Bakın şöyle göstereyim. İki tanesini aldım. İki ilmeği bir aldım. Çektim. Daha sonra ilmeklerimi topluyorum. Sondan iki ilmek kalasıya bu şekilde ördüm. Bir de buradan aldım. Al. Evet arkadaşlar, buradaki ilmeğimi de aldım. Şimdi tığımın üstünde 6 tane olacak. Burayı düz örüyorum, kesmiyorum. Buradaki telden alıyorum. Şimdi ikisini bir aldım, ördüm. Tığımda bakın ikisini bir aldım. Burada da 2 tane kaldı. Onu da aldım. Tığımın üstünde 4 tane ilmeğim kaldı. 4 tane ilmek olasıya kadar kestim. Geri döndüm. Şimdi artık hiçbir şey yapmıyorum. İlmeklerim bitene kadar devam edeceğim. Bu şekilde 4 ilmek buradan da aldım. 4 ilmekle devam ediyorum. Nereye kadar devam ediyorum? Buradaki ilmeklerim bitene kadar devam ediyorum. Bu şekilde.
Bunu yapmamın sebebi patik ayağımızdan çıkmasın arkadaşlar. O yüzden yaptım kesme işlemini. İlmeklerimi topluyoruz. Arkadaşlar kanalıma abone değilseniz abone olmayı, zil aktif hale getirmeyi unutmayın lütfen. Beğenilerinizi sosyal medya sayfanızda paylaşırsanız da çok sevinirim. Şimdi alamadım arkadaşlar. Onu alayım geleyim. Evet arkadaşlar, son ilmeklerimi de topluyorum. Elim çok sıkı, alamıyorum. Buradaki son ilmeğimi de aldım. Şimdi bu şişimi bırakıyorum elimden. Tığımla devam edeceğim. 2 numara tığ 1.75. Bununla devam ediyorum. Burayı sık iğne yapacağız. Böyle sık iğne ile devam ediyorum. Bütün ilmeklerimi sık iğne ile, bakın şimdi. Bakın buradan böyle böyle. Buradaki ilmeklerim bakın. Bu şekilde. Patiğimizin etrafını buraya kadar devam edelim, gelelim arkadaşlar. Sık iğne ile bir tane daha göstereyim. Şuradaki ilmeklerin üstüne batıyorum bakın. Bu şekilde. Bu şekilde buraya kadar gelelim. Evet arkadaşlar, bakın son ilmeğime kadar geldim. Bir tane zincir çektim. İpimi burada kesiyorum. Bu ipliklerimi burada gizleyeceğim daha sonra. Şimdi pembe ipimle kenarını yapmaya geçeceğiz. Pembe ipimi aldım. Şimdi elime bir tane zincir çekiyorum buraya. İlmeğimi çıkardım. Buradan herhangi şu topuktan geçirdim tığımı. İlmeğimi de geçirdim buraya. Bir zincir çektim. Şimdi bir ikincisine batıyorum.
3 tane zincir çekiyorum. Pardon, 4 tane zincir çekeyim. Bu araya battım. Kenar oyasını yapıyoruz. 1, ikinciye battım. 3, 4 tane zincir çekiyorum. Buradaki geri dönüp bunun içine batıyorum. Daha sonra 2 tane 1, ikinciye batıyorum. 4 tane zincir çekiyorum. Geri dönüp içine batıyorum. Tekrardan 1, ikinciye 4 tane zincir, geri dönüyorum. İkinciye batıyorum. 4 tane zincir, geri dönüp içine battım. İkincisine battım. Bu şekilde kenar oyamızı içine geri döndüm. 1, 2, 4 tane zincir. Sonra geri dönüşümü yaptım. İkincisine battım bu şekilde. 4 zincir, geri döndüm. Bu şekilde arkadaşlar. Şimdi aynı şekilde buraya gelelim. Burada görüşelim. Evet arkadaşlar, bakın sonuna geldim. Bu şekilde buraya batıp ilmeğimi kaydırarak bir zincir çektim. Kesiyorum bunu, bu ipimi. Bu şekilde. Şimdi buraya, bu arkaya bu ipliklerimi gizleyeceğim. Bir tane zincir çekip keseceğim. Bunu da aynısını şuraya yapayım. Patiğimizin arkasında kalacak bunlar. Bir zincir çektim. Şimdi bunları temizleyeyim. Manken ayağına giydireyim. Geleyim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, patiğimin bitmiş hali bu. Bakın altı, tabanı, topuğu bu şekilde. Burayı da böyle yaptık. Patiğimizin bitmiş hali. Nasıl oldu sizce? Bence çok güzel oldu. Arkadaşlar, Şenay arkadaşıma çok teşekkür ediyorum. Güzel çizimini benimle paylaştığı için. Kendinize iyi bakın. Kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.